Ve bu gece Berat gecesini Allah nasip ederse idrak edeceğiz. Ee, elli senelik ibadete denk bir e, gece, yani elli sene ibadetle geçirilmiş bir ömre e, denk manevi kıymet olarak bu gecenin e, değerini, kıymetini bilmemiz lazım ve bu geceyi e, bütün şerlerin defedilmesi ve hayırların celbedilmesi noktasındaki dualarımızı daha da arttırarak değerlendirmemiz lazım en yüksek seviyede. Şimdi tabii sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Birçok musibetlerle imtihan ediliyoruz. Depremler peş peşe yaşanıyor. İşte çığ felaketi, kuraklık devam ediyor. Arada bir işte birkaç gündür İstanbul'da olduğu gibi yağmur yağıyor olsa da genelde maalesef kurak bir kış mevsimini geçiriyoruz. Ve son olarak da bütün dünyayı etkileyen ve ülkemizi de e, ciddi manada etkilemeye devam eden koronavirüs salgınıyla mücadele ediyoruz, imtihan ediliyoruz. Şimdi bunları hep söylüyoruz e, ve e, ifade etmeye çalışıyoruz. Musibetler öyle rastgele hadiseler değil. Hiçbir şey zaten kainatta tesadüf değildir. Musibetlerin çok derin hikmetleri var. Ve bu musibetleri niye celbediyoruz, niye davet ediyoruz kader noktasında böyle bir kadere niye fetva verdiriyoruz? Bunları çok iyi sorgulamamız lazım. Her bir musibet, her bir afet, her bir bela, dün de söylemeye çalıştığımız gibi Allah'ın yaratılış aleminde koyduğu kanunlara riayet etmeyişimizin cezalarıdır aslında. İşte deprem diyorsak fay hattına çürük ev yapmaktan başlayın. Bunlar hep adetullah kanunlarının çiğnenmesidir. Sel felaketleri yahut işte çığ felaketi tedbir almadan ve işin tekniğine riayet etmeden yapılan kurtarma çalışmaları, işte Van'daki Bahçesaray'daki son faciada olduğu gibi koronavirüs olayı da işte temizlikten tutun, e, sağlıklı beslenmenin artık tamamen neredeyse ortadan kalkmasına kadar birçok sebepleri var bunun. Ve e, bu noktada bu maddi sebeplerin yanında bir de manevi sebepler var.
E, günahlar, isyanlar ki Kur'an'da ve diğer daha önce gönderilmiş olan semavi kitaplarda da bununla ilgili çok mesajlar var. Eski peygamberlerin kavimlerine, asi kavimlerine verilen toplu cezalar var. İşte Nuh Aleyhisselam, Nuh tufanı, Salih Aleyhisselam, Ad kavmi, Lut kavmi vesaire filan. Bunlar hep anlatılıyor. Bunlardan ders alınması lazım. Bunların güncel örnekleri aslında yaşanıyor. Yani çağımızda yaşanan musibetlere baktığımız zaman hep bunları görüyoruz. Şimdi bunun için olaylara bu gözle bakmak lazım. Hem maddi sebepler ki o sebeplerin her biri uzmanları tarafından geniş geniş izah ediliyor zaten. O sebeplere riayet etmek ve o sebeplere riayet etmemenin getirdiği musibetleri tekrar o sebeplere riayet ederek bertaraf etmek. Yani yapılması gereken şeylerden birisi bu. Diğeri de manevi sebepler. Günahlar, işte azgınlıklar ve zulümler, haksızlıklar. Yani bunlar maalesef Cenab-ı Hakk'ın gazabını celbediyor boyutuna göre, seviyesine göre. Ve mazlumun ahı arşa çıkar sözü bizim dilimizde yerleşmiş bir şey. Bir hakikati ifade ediyor. Bunları hep konuşuyoruz ama konuşmak yetmiyor. İşte Berat Gecesi'nde bütün bunları da gözden geçirerek, kendimizi sorgulayarak, olup bitenleri sorgulayarak e, muhasebe yapmamız lazım. Otokritik yapmamız lazım. Öz eleştiri yapmamız lazım. Bu yanlışlardan e, kurtulmamız lazım. <clears throat> Özellikle umumi musibetler, Üstadın deprem bahsinde yaptığı izaha baktığımızda e, bilhassa zalimlere ve yaptıkları zulümlere şu veya bu şekilde taraftar olmanın, desteklemenin, sessiz kalarak onay vermenin umumi bir tavır haline geldiği dönemlerde umumi musibetler geliyor. Yani bu tarihte de birçok tecrübeyle sabit. Günümüzde yaşanan örneklerde maalesef bunu doğrulamaya devam ediyor. Onun için bunlardan ders almamız lazım ve gereğini yapmamız lazım. Şimdi burada bir kısa örnek aktaracağım. Üstad Bediüzzaman'ın gene bu konularla ilgili çok tahşidat yaptığı, vurgu yaptığı e, mesajlardır. E, diyor ki Üstad bir mektubunda, Emirdağ mektubunda, memur olmayan veya hususi şahsı itibarıyla hıyanet eden hususi tokat yer. Yani kendi şahsına alakadar eden bir yanlış yapmıştır ve ondan dolayı hususi tokat yer. Bu nevi vukuat pek çoktur. Ee, ama eğer memur ise Kanun namına kanunsuz hıyanet eden ilişen, o memlekete, o biçare ahaliye bir umumi tokada vesile olur. Çok önemli bir şey bu. Memur ise, kamu görevindeyse, işte idareci vesaire, kanun namına kanunsuz hıyanet eden, ilişen, o memlekete, o biçare ahaliye bir umumi tokada vesile olur. Memurun için orada var, hizmet için var. Ama o hizmet görevinin yerine orayı keyfi muameleler, hukuksuzluklar, haksızlıklar, zulümler için kullanıyorsa, o memleket ahalisi de buna ses çıkarmıyorsa, umumi bir tokadı davet eder. Ne gibi? Ya zelzele, ya yağmursuzluk, hepsini özetlemiş burada üstad, enteresan. Ya zelzele, ya yağmursuzluk, ya hastalık, ya fırtına gibi umumi belalara bir vesile olur. Demek ki deprem gibi, kuraklık gibi, salgın hastalıklar gibi, fırtına gibi, sel gibi musibetlere bu gözle bakmamız lazım. Burada hangi memurların, hangi kamu adına orada bulunanların yapmış oldukları hukuksuzluklar böyle umumi, herkesi etkileyen, olumsuz etkileyen musibetlere sebebiyet verdi. Koronanın bu açıdan ayrıca tahlil edilmesi lazım. Çünkü dünya çapında adaletsizlikler var, sömürüler var, haksızlıklar var, dengesizlikler var ve bunların meydana getirdiği çok geniş çaplı mağduriyetler var. De velhasıl konuyu bağlayacak olursak, bu gece dua gecesidir. Her zaman dua vaktidir ama bu gece duaların daha da kabule yakın olduğu zamanlardır, vakitlerdir, mübarek zamanlardır. Ama dün de ifade etmeye çalıştığımız gibi duaların yukarıya çıkmasına, dergah-ı ilahiye çıkmasına engel olan fitneleri de bertaraf etmemiz lazım. Bu fitneleri bertaraf edemediğimiz zaman dualar oraya ulaşmıyor. Ve e, buna mukabil mazlumların ahı ulaşıyor. Onun karşılığı, cezası da işte böyle hepimizi etkileyen musibetlerle, felaketlerle veriliyor. Bunların def olması için bu yanlışları, bu fitneleri, bu haksızlıkları, bu işte hukuksuzlukları bertaraf edecek bir umumi şuur istemek lazım ve bu umumi şuuru hayata geçirmek lazım. Bu dualarla, bu temennilerle bugünkü ve bu haftaki yayınlarımızı kapatmış olalım ve hafta başı pazartesi inşallah başka bir konuda buluşmak üzere.